Evet değerli hemşehrilerim, bugün İtfaiye Haftası vesilesiyle Kütahya Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü personelimizle birlikteyiz. Kütahya Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü bu bölgenin en donanımlı, en deneyimli personelini barındıran bir müdürlük. Bu nedenle hem ilimize hem de bölgemize anında destek verebilecek bir altyapımız var. Bugüne kadar şehrimize ve bölgemize hizmet eden değerli itfaiye personelimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Haftalar kutlu olsun diyorum. Bu vesileyle tüm hemşehrilerimize yapılmış olan hizmetlerden dolayı ayrıca hepsine teşekkür ediyorum. Haftalar kutlu olsun.